Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum. Batuhan Sancak.
Selam.
Ne yapıyorsun Batuhan?
Müzisyenim.
Bir de taklit mi yapıyorsun?
Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum. Naçizane sosyal medyada da koydum.
E hoca biraz şey konuşuyor.
Performans sadece şarkı söyleme üzerine ama.
Normal sesin mi bu?
Bu normal sesi.
Yalan söyleyenin nenesini öpeyim mi?
Bu kendi.
Bir tane Mahmut Tuncer şarkısını Tarkan gibi söyle.
He, Tarkanca söyle ya.
Cenderme olur mu?
Olur.
Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar. Cenderme, cenderme.
Duyduğum en iyi Tarkan taklidi hakikaten.
Rüyaların saçmalık seviyesi.
Bir bu eksikti. Ve Tarkan'dan cenderme.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Unun var mı?
Öbür dünyadan birimiz bu dünyadan birimiz.
Şekerin var mı?
Aradan çekilin.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana.
Alırlar.
Alırlar.